Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar bugün iki tane size gizemli bir hesap göstereceğim. İlk arkadaşlar kulübümüze gelin. YL Esport. Yani gelin. Emircan da burada. Yani gelin, yani gelin. Gelin yani ne diyeyim. İlk gelin arkadaşlar. Şimdi ben telefonla TikTok'ta gördüm. Abi beleşten reklam yapıyoruz. Neden ya da? Ya beleş reklam ya. Yani evet arkadaşlar, bu CD'yi sizden tam 500 bin ilk şunu göstereceğiz. Muhtemelen bu videoda montaj yaparım. GT Garda. Kim hangisi? 2000 kupalı. Bu değil. Bu değil. Bu da hiç değil. 2064. Doğru yazdık. Arkadaşlar bu video sizden güzel bir like sayısı bekliyorum da bu çıkmıyor lan. Uf, neyse bu fake oldu. Ama öbürünü şimdi şöyle. Nerede o? O. Şunu yazalım. 9 G C Q 9 P P. Bu da evet. Şurada şöyle bir hesap. Hani telefonda işimiz kalmadı. Bu da böyle bir hesap arkadaşlar. Birincisi zaten 5 kupa. Bir de durun ya, ben telefonumu şarj takayım da geleyim. Arkadaşlar belki taktım şarja. Arkadaşlar birincisi 5 kupa. Durun ondan sonra geleceğiz. Şimdi bunun koldu var. Kodu bir daha nasıl yazacağız? Kod ama bildiğiniz gibi 60 kupada açılıyor. Ve bu çocuk arkadaşlar bir hani maç kazandığımızda 8 kupa alıyoruz. Biliyorsunuz ama bu çocuk 5 kupa almış. Bu olacak bir şey olamaz yani. Tüm ekran yani. Bu da Animus. Kodu yazarsınız, durdurursunuz, gelirsiniz. Yani ah bak kod burada zaten. Yani kodu bir daha göstereyim yani. <coughs> Yani kodu bir daha yazarsınız zaten. Gece. Yani böyle bir kulübümüz de var.
VS mi çağırsak insanları? Ya da bir Spike'la maç yapalım bir kere. Azıcık video uzun olsun ya da montaj yapmam. Uğraşmam arkadaşlar ya. Bugün atarsam bu video 3 video olur. Ya da bugün atmam. Yarın atarım. Neden bugün atayım ki? Çünkü yarın video atmış olurum. Bugün 2 video attım zaten. Gidiyor kırbılan seno dena. TikTok'ta gördüm ben az önce onu. Dedim bari çekeyim moruk kül kebabı yani. Dedim çekeyim bari. Spike'ı da kastık ama bu akşam benim sevdiğim bir dizi var. Muhtemelen herkes biliyordur. Yasak Elma. Akşam muhtemelen çok oynamam yani. Of, Zengo birim. Ekran bütün tükürük oldu ya. Spike çok iyi be. Ama ben bu Spike'ı istemiyordum. Öbür efsoları isterdim de. Ama özür dilerim arkadaşlar. Montaj yapmayacağım için sansür de koyamam. Boş verin yani. Uğraşacağız zaten mük. Zaten benim videolarım mük oluyor. Tabi siz öyle biliyorsunuz. Oha, neden sattın beni? Neden sattın beni? Arra mara bir dolu. Yani arkadaşlar çok az altınım kaldı. 9154 10 bir de skin alacağım gümüş. Artık altınım yükseldikçe arkadaşlar her gün gümüş skin geliyor. Bir de arkadaşlar gelin karanlık 4 Spike'ımızı da deneyelim. Şu an videoyu asla uzatmayacağım. Uzatmıyorum yani. Öyle deneyelim yani. Çok güzel skin ya. Ama bilmiyorum alabilecek miyim, alamam. Yatıramam param. Ama çok güzel skin. Muhtemelen Sakura'ya şey alırım. Şu bunun pembe olanı var ya. 80 taş mıydı o? Onu alırım. Muhtemelen. Abisi. Yani. Gidiyor kırıbılan ya. Yani muhtemelen onu alırız. Burada çok güzel bir skin. Bir de maskeli. Bunu almam. Bunu seneye alırım. Zaten bu sezon zaten bayağı skin aldık ya. Yani bir daha skinlerimi gösterdiğim bir video yapabilirim. Çok skinim var ya. Yani şöyle çıkalım. Spike çok iyi bir karakter.
Gudebe. Bay verdiler bana arkadaşlar burada. Neden? Bana güveniyorlar çünkü ben KD'ydim. Yani çıktılar. Neden anlamadım. Ne oldu? Bir şey oldu da çıktılar. Bana KD verir misin? Verirsin. Allah'ım yarabbim. Ban Gutepe. Yani ne bileyim ettiler yani bir şeyler oldu yine. Çıktı insanlar. Şöyle bir neyse arkadaşlar. Şu videoyu uzattık işte bayağı. Şaka şaka şaka. Hadi 10.000 altınım olunca açsam mı lan büyük kutu? Şaka yaptım, açmayacağım. Ya da açsak mı lan böyle bir videoları? Şimdi benim yine bu sezon 2000 3000 gelse 3000 gelse açarız ya. Aynen lan. Hadi lan sizi mi kıracağım? Bir şey çıkmayacak be. İşte bir moruk. Boşu boşuna 500 yıldız puanım bitti. Taş taş çekeyim mi lan? Alayım mı lan bunu? Yani arkadaşlar yani böyle bir video. Şimdi buradan o YD'yi destekliyordum. Ben böyle hep destekliyorum arkadaşlar. Şimdi kimi yapsak? Onur'u yapalım. Onur bir Voxel'i yapalım. Ya odam uzak. Sağ. Aynen sağ yazmışlar. Yani neyse arkadaşlar böyle bir video olsun bu da. Atacağım bugün 3 tane video atmış olacağım. Bu videonun yorumlarına şey yazın arkadaşlar. Ne yazın? Şey yazın şey. Arda bunu yapar görevlerinizi yazın. Ben de bunu kasarım biraz. Ama videoyu göndereceğim. Montaj yaparsam bilmiyorum. Ya vallahi videoyu böyle bir video uzatma şeyi yok. Vallahi. Skin denedik. Videoyu selam. Neyse arkadaşlar diğer kişinin de şey izleyelim Brawl TV 10 dakika tamamlayalım. Neyse arkadaşlar 9200 altınımız doldu. Son 800 795 altın kaldı. Arkadaşlar böyle bir video olsun bu da kısa kısa değil aslında. Neyse arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Gelirsiniz belki bazen KD veririm bir günlük iki günlük. Neyse arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz. Bay bay. 9 dakika olsun, 3 saniye bekleyin lan. Neyse bay bay.